Evet canlar, bugünkü videoma da hoş geldiniz. Bugün de e, ufak bir alışverişe çıktım. Hem biraz hava alayım dedim. Annemin ihtiyaçlarını gördüm. Şimdi uyuyor. E, çamaşırı da makineye attım. Ve öyle yola koyuldum. Kısa bir video olur sanırım. Hem mahallemizi şöyle görmüş olursunuz. Mahallemiz çok güzel arkadaşlar. Ablamın evi de hemen şu yüksek binanın yanındaki bir üçüncü ev. Kapısı açık. Kendisi görünürde yok arkadaşlar. Mahallemiz çok güzel. Sessiz, sakin. Zamanında burasını belediye örnek mahalle yapacaktı. Daha sonra fikir değiştirdiler herhalde. Pek bir şey yaptıkları yok. Tabii belediye buraya, burayla ilgilen, ilgilenen belediye değişmedi. İzmit Belediyesi değişti. Büyükşehir değişmedi. <laughs> Az önce e, bir arkadaşla karşılaştım. O da yıkaması var. Bir de penye üzerine idi. Şimdi e, işte tamir, dikiş tamiri falan yapıyorlar. <laughs> Pazardan gelmiş. Bugün çarşamba. Kocası herhalde kılık kıyafetine bir şey söyledi. Bol bol güzel giyinmiş üstüne. Kırmızı tonik, siyah uzun etek, kapalı bir bayan. <laughs> Diyor ki nedir diyor sen diyor durmadan diyor kıyafetime laf edip duruyorsun diyor. Ne güzel diyor bol bol diyor. Serin serin diyor. Hayret bir şey diyor söyleniyor kocasına. <laughs> Beni tanımadı. Geçtikten sonra dedim ki Vildan'a. Böyle sıkıntı yok. <laughs> Gülüyor. Sen miydin diyor. Tabii ki izinsiz çekmek istemedi. <laughs> Benim yüzümü güldürdüler. İnsanlar yol güzergahında böyle insana pozitif veren insanlar olduğunu çok güzel oluyor arkadaşlar. Hepimize öyle insanlarla karşılaşmak nasip etsin. En sonra kılık kıyafet önemli değil. Bir arkadaşımın dediği gibi önemli olan insanlık, temiz giyinmek. Genelde normalde ben evde giydiğim kıyafetler bellidir. Çok fazla rahat ettiğim kıyafettir. Yeğenim Betül küçükken şöyle söylemişti bana. Annesi devamlı geziyor tabii. Devamlı güzel de giyinir gelinimiz, büyük gelinimiz. O şöyle kimse yok, açayım ağzımı. Halacığım niye denişik denişik giyinmiyorsun <laughs> diyordu bana. Hep böyle söylerim arada.
Kılık kıyafet önemli değil. Dediğiniz gibi insanlık olsun. Nasıl rahat hissediyorsak öyle giyinelim diyorum inşallah. Burası Toptancılar sitesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, şurada da Toptancı A V M var. Dönüşte uğrayacağım. Ee, bu yolun başında Kocaeli Fuar var arkadaşlar. Çok sık gidemesek de işte orada bir köy var uzakta <laughs> der gibi küçükken anneciğim götürürdü. Ailemizden giderdik. Ama şimdi zaten ne heves var ne vakit var. Anneciğim gene bu sıralar rahatsız. Şekerini, tansiyonu çok az düşüyor. Şekerinde sıkıntı yoksa tansiyonu azıcık düşüyor. Tuzlu ayran veriyorum. Biraz sonra iyi oluyor. Gene gücü kuvveti yok. Dün gece güzel. Her tarafım ağrıyor dedi. Kollarım. İşte omuzlarım. Ee, ben de ağrı kesici iğne yaptım. Ee, rahatladı. Allah'a şükür. Mışıl mışıl uyudu. Öyle bir şey güzel oluyor. Yani çünkü her zaman sağlık ocağı açık olmaz. Ee, bir cesaretle ben de öğrendim. Ablam çok sık vururdu. Komşumuz vururdu. Onları göre göre bir ara kendime bile vuruyordum. <laughs> Ama artık vurmuyorum. Evet, burası. İşte buralarda toptancı, toptancılar var arkadaşlar. Şu karşıki bura, boş arsada da e, büyük rezidans şeklinde lüks oteller yol üstü ya, e, otel yapılacak diyorlardı. Şöyle kırk bir A V M karşıda görüyor musunuz bilmem. Burada boş boş köpeklerimiz var ama pek bir şey yapmıyorlar. Gene de <laughs> korkuyorum. Hele şimdi kalabalık hafta içi yollarda arabalar var. Ee, kuzum pek de güzel. Ay ay şuradakilere bakın arkadaşlar. Tabii ki buradaki esnaflar sağ olsun bunları besliyorlar arkadaşlar. Bir pazar günü geldim buradan. Anam güvercin de rızkını arıyor. Yerim ben seni. Bu <laughs> pek arabalar tabii insanlar yoktu. Ee, bulundukları, bekledikleri deponun içindeydiler Allah'tan. Ee, çok bağırdılar bana. Hani biraz yakın yürüdüm onlara. İki sevgi sözcüğü söyleyeyim dedim. Pişman ettirdiler. Dedim ki beni herhalde hani oraya zarar verecek biri olarak mı düşündüler, ne düşündülerse. Bayağı bir bağır, bağırdılar, korktum. Evet, ben şimdi Koçtaş'a gidiyorum arkadaşlar.
Koçtaş değil pardon, Kostaş. Kostaş. Burası da bir ah, gıda üzerine, işte ıvır zıvır üzerine bir alışveriş merkezi. Soğan, patates yerleri var. Şöyle Kostaş'ımız. Evet, bu yolun sonu şu ağaçların arkası Kocaeli Fuarı arkadaşlar. Ben şimdi alışveriş merkezine gireceğim. Orada görüşelim.
Pahalı olsun, şey olsun. Biliyor musun onların şeyini? Üç kuruş pahalı olsun.
Reyonlar güzel. Evet, ağzımı kapatayım.
Oo,
Aslında pek bir şeye ihtiyaç yok arkadaşlar. Ama diyorum ya işte hava almak için çıktım azıcık. Eksik bir şey olursa görür alırım diyorum. Burada da şoko, şokolata, kahve, reçeller var. Şurada kahvaltılıklar var. Şurası et reyonu falan. Burada da bisküvitler falan var arkadaşlar. Bakayım. Gerçekten bir <laughs> ihtiyaç yoktu aslında. Ama gene çıktım. Hem değişik bir video olsun dedim. Hem de ihtiyaç fark edersem alırım diye düşündüm. Bugün pek sessiz, kalabalık olunca feci alışveriş yeri insana sıkıntı veriyor. Terlikler falan var. Burada da sıvı deterjanlar, sabunlar falan var arkadaşlar. Tuvalet kağıtları falan var. Şampuan. Bir şey bakacağım arkadaşlar. Renkli çamaşır, leke çıkarıcı çamaşırlar için az bir şey vardı. Geçen Fatma yengem istedi, ona verdim. Bakalım buradan.
Durdu mu? Vim'in. Vim'in vardı. Sirkeli. Sirkeli çaydanlıkların içine bitti. Hiçbir yerde bulamıyorum arkadaşlar. İnşallah burada bulurum. Her türlü şey var ama o yok. Öbürlerini çok çaydanlığın içine sıkmak istemiyorum açıkçası. Evet. Burada da yok. Burada da şeyler var arkadaşlar. Yok. Bir de bu araya girelim. De baktım mı da göremiyorum. Çok fazla ürün olunca yok. Burada yok. Ama gene oradadır. Leke çıkarıcılar falan. Her ürün de her yerde yok arkadaşlar. Heh, burada da var bakalım. Evet. Bingo Fresh. Hı. Sirkeli yüzey temizleyici. Sirkeli kireç sökücü. Evet. Vim'in görmüştüm. Bir kere kullandım. Hani sirkeli ürün olduğu için daha e, rahat kullandım. Ama nereye gitsem ben onu göremiyorum arkadaşlar. Diğerlerinden, diğerlerini kullandığım zaman mecburiyetten çok çok akıtıyorum. Leke çıkarıcı, evet buldum bakın. Az bir şey vardı, yengeme verdim. Alayım bir tane daha bulunsun evde inşallah diyorum. Şu göstermeyeyim gene. Reklam reklam diyorlar. Gösteren gösteriyor, onlar nasıl oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Kimse yok, açayım yüzümü azıcık burada. Kapalı yerde de çok sıkıyor insan arkadaşlar. Evet. Islak mendilim var. Evde çok kullanıyorum ıslak mendil. Ama icat edeninden de Allah razı olsun diyorum. Vim silikonlu temizleyici. Banyo. Cam. Gözlüklerimi de almadım.
Mobilya da metal diyor herhalde ama çaydanlık demiyor arkadaşlar. Çaydanlık demediği için yağ sökücü almıyorum. Aspirinim falan var arkadaşlar. Şuraya şunu koyayım da daha rahat bakayım inşallah. Kireç sökücü. Ondan var ama heh, bakın buldum. Mimik'in kireç sökücüsünü buldum arkadaşlar. Yaşasın, buldum. Çok sevindim ha. Gerçekten çok sevindim. Demek ki buradan almışım. Porçöz var ama porçözü de çaydanlığın içine diyorlar ama sirkeli daha sağlıklı oluyor arkadaşlar. Şöyle ben bir saçlarımı toplayayım İnşallah. Hı, böyle daha iyi oldu. Genelde bandana takardım ama dedim ki değişiklik olsun dedim bugün. Saçlarımı bu şekilde topladım. Evet. Mis gibi kokuyor buralar arkadaşlar. Mis mis. Temizliği çok seviyorum. Bazı arkadaşlarımız gerçekten işte bulaşık yıkarken, temizlik yaparken videoları var. Keyifle seyrediyorum. Mutfakları da çok güzel tabii bu ara. Bu arada. Evet böyle. Her yerde olduğu gibi. Ama bitmiş. <laughs> Nerede bulsam muhakkak sıkarım. Çantamda var gerçi. Pandemimden önce de bulunduruyordum. Evet, biz kasaya doğru gidelim artık. Alacağım bir şey yok. İnşallah alacağımızı aldık arkadaşlar. Şöyle dursun bakalım. Çekim için bir şey derler mi bilmiyorum ama çaktırmadan çekeyim.
Al koy bunları ezilmesin. Aman gözünü seveyim. Yapma, yeşillikler ezilmesin. Dur daha bitmedi. Daha bitmedi dur. Kavunlar geçti mi oradan?
Şöyle bir sebze reyonuna da gideyim ben.
Devam et.
Bakalım. Fasulye var, domates var, biber var evde. Kapya biberimiz var, kabağımız, patlıcanımız var. Bu sebzelerin hepsinden var. Mandalin var, armut var. Azar azar alıyorum ama annem de pek yemiyor. Hmm.
Yemek de var. Semizotu alırdım ama salata da var herhalde ama yemekler bitsin de öyle arkadaşlar. Patlıcan oturtturma yapmıştım. Ee, onun videosunu tabii ki yanlışlıkla sildim. Çok güzel oldu. Tekrar sizinle yaparım inşallah. Ablamın getirdiği kabak yemeği var. Bir de brokoli çorbası getirdi sağ olsun dün. O da var. Brokoli çorbası da var. Evet. Sonra az kuru fasulyemiz var. Bir pilav yaparım bugün inşallah. Çok şeyler yapmak istiyorum ama fırsat bulursam olmuyor işte arkadaşlar. Arkadaşlarım böyle videolar çekiyorlar. Ben de dedim bugün hem bir hava alayım. Eksiklikler gözüme gelirse onları da dedim fark eder alırım dedim. İşte burası da kuru baklagiller reyonu. Bunlardan da fazla fazla var evde. Babamın çiçeği için şey almıştım. Büyük saksı. Ee, dokuz, onuncu veya on birinci ayda herhalde değiştirilmesi gerekiyormuş saksının. O yüzden ben de e, saksıyı değiştirene <laughs> kadar geniş tekerlekli güzel koç taştan almıştım. Onu o şekil kullanıyorum. İçine baklagilleri koydum. Dediğim gibi mutfak dolapları falan müsait değil arkadaşlar bizim. Eski, kötü her bir şey koyamıyoruz. Yukarıya çok tencere koyacak kadar da değil. Şurada kahve kokularını da koklayayım ben. Kahve kahve oturup sizinle keyifli kahveler içmek isterdim. Bazı arkadaşlarım yapıyor, çay kahve içiyor. Çok özeniyorum onlara ben. Ama maalesef inşallah zamanla olur. Anneciğim iyi olur. İnşallah her şey olur diyorum arkadaşlar. Bütün reyonu gezdim. Seviyorum ben böyle. Çok bir şey almasam bile reyonları geziyorum. Tuzumuz, şekerimiz, her şeyimiz var Allah'a şükür. He, küp şeker. Şekeri düşünce şeker veriyorum ya, altı tane ilk etapta arkadaşlar. Ama herhalde şeyden yok. Esmer olandan yok. Bir sorayım ben kasaya. Pardon, bakar mısınız? Ee, esmer şeker var mı? Kesme şeker. Yok, her yerde yok arkadaşlar. Ne yapayım, almayayım. Herhalde bu şekil şeker vardı evde. Onu seviyor. Evet, şimdi kasaya doğru gidelim inşallah. Hı.
Kavunları şey yaptı mı?
Aa, bir dakika, bir dakika.
Şey, e, temassız yok mu?
Baba he, babası sağ ol.
Buradan mı?
Tamam.
Tamam.
Bir de su alacağız değil mi Metin abi?
Ha.
Bir de abla bardak bardak sudan
Dört kolide bardak su ver.
dört koli verelim.
Dört koli. Hemen şu sepetin içine at abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin canım. Evet arkadaşlar. Leke çıkarıcını ve istediğim kireç sökücü Vim'imi buldum. Çok şükür. Burası Kocaeli İzmit Kırkevler semti. Kocaeli Fuarı'nın bulunduğu, eskiden burası otogardı arkadaşlar. Daha sonra Yahya Kaptan'ın girişini aldılar otogarı. Yahya Kaptan'ın girişini aldılar. Uzun zamandır orada. Otogar buradayken çok iyiydi. Burasını da toptancılar sitesi yaptılar böyle. Burada da hayvanlarımız var. Şu arsada da. Burada bazen görüyorum. Et falan atıyorlar arkadaşlar esnaflar. Ve e, kuşlar, köpekler yan yana. E, açayım şimdi yine. Kuşlar, köpekler yan yana e, keyifle yiyorlar. Hayvanlar bile insanlara örnek oluyor bazen. Biz bazen onlar gibi olamıyoruz bazılarımız. İnşallah oluruz diyoruz. Her köşede, her yerde köpekçikler var ama yine de korkuyorum arkadaşlar. Beni yanlış anlayıp saldırabilirler. <laughs> Dikkatli olmak lazım. Çünkü onlar da korktukları için saldırıyorlar. Yoksa tabii ki yapmazlar öyle bir şey. Can dostları onlar. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan e, kırk bir A V M var. Alışveriş. Burası kırk bir A V M büyük e, alışveriş merkezi. Mağazalar falan var. Böyle boydan boya. Hemen burada bir e, işte hareketlilik, şenlik olunca e, bizim arka balkonda otur, dinle, seyret. Evin içinde böyle gümbür gümbür, o kadar yakınız yani. Zaten bu sokağın sonundan gidince bir beş dakika sonra bizim ev. Koçtaş'tan alışveriş yapınca şey Koçtaş, Kostaş'tan, Koçtaş, Kostaş <laughs> şaşırıyorum. Kostaş'tan alışveriş yapınca e, Koçtaş büyük bir alışveriş merkezi. Mobilyalar, her şeyler var. Ha, tabii ki o farklı. Bu orası da bize yakın. Yürüyerek falan gidilebilir bu kırk bir A V M'den sonra. E, burası Kostaş gıda üzerine, demin az önce gösterdim size. İşte orada bayağı alışveriş yapınca servisi var. Eve götürüyorlar. Hemen zaten şurada iki dakikada arabayla bırakıyorlar ama fazla bir şey yok elimde. O yüzden Hava da öyle güzel ki. Yağmur yağdın yağacağım diyor. Bu havaları çok seviyorum. Mis gibi ferahlatıyor. Ama tabii ki evlerimiz e, çok fazla işte balkon falan yok önde. E, mobilyalardan çok fazla camları açamıyorum. Bazen annem terli oluyor, açamıyorum. Çok boğucu oluyor. E, şey oluyor, havanın ufuneti içeri doluyor sanki. Bakın burada incir ağaçları falan da var. Bazen buradan olunca kopartıyorlar insanlar, esnaf falan. Ben burada bir ara vereyim arkadaşlar. Sonra görüşelim. Pardon. Girişte güzel kavanozlar var arkadaşlar. Burası bayağı kalabalık. Bazı arkadaşlar çok güzel salçalar, turşular yapıyorlar. Ama maalesef bizim evde çok yiyecek kimse yok. Olmadığı gibi de olmadığı gibi de onları yapıp koyacak yerimiz yok arkadaşlar. Çok istiyorum ama inşallah koruluklarımız var. Onları boşaltıp güzel temizleyip güzel bir bakım yaparsam oralara raflar yapacağım. Sizlere güzel reçeller, turşular, salçalar yapacağım. O kadar pratik yapıyor ki bazı arkadaşları görüyorum. Süper. Bayılıyorum. Yapıp yapıp oraya dizeceğim inşallah arkadaşlar. İnşallah o günlerde gelir diyorum sizin sayenizde. O günlere de ulaşırız inşallah diyorum. Bu arada bu el servisi e, siparişi vermiştim. Anam çok güzelmiş ya. Böyle bacakları da var arkadaşlar. Böyle koyuyorsunuz. Tripod. Tripod işte. Şöyle koyayım ben. Bakalım. Böyle bir de koyarak çekim yapayım istiyorum arkadaşlar. Ama müsait bir yer bulmak istiyorum. Evet.
Şey, taşımamışsın.
Şurası olabilir.
Para şey koyacağım.
Şöyle ben bir şuralara basmak istiyorum. Plastik kapları çok seviyorum. Plastik kapları çok seviyorum. Ne kadarmış fiyatı bunun? yedi doksan. E çokmuş. Gerçekten.
Alacağım bundan. Buldun mu seninkini? Buldun mu seninkini?
Birine mi verdin de koyulmadı?
Şöyle bir nar kabı var. Benim de vardı. Çok uzun seneler önce almıştım. Daha güzeldi. Üstünde de yumuşak silikon e, kapağı vardı. Onu narı yarıya kesip buraya koyuyorsunuz. O yumuşak silikonu da üstüne kapatıyorsunuz böyle bombeli. Vuruyorsunuz.
Ha şey mi?
Tane tane içine dökülüyor. Süper bir şey. Göstermek istedim size.
Ha?
Bir de şey vardı arkadaşlar. Şuraya bakayım. Geçen geldiğimde yoktu. Şurada çok güzel sofralar, oklavalar, bastonlar, her şey mevcut. Ama ihtiyaç yok tabi. Şuna bakın. <laughs> Şadik kadının. Şadik kadının şeyi. Buradan dönemeyeceğim. Ee, uzun öyle var. Bahçede yapıyorlar onlar salça falan. Kullanıyor köy yerinde. Şuradan gideyim bakalım. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Kavanozlara bak. Turşu falan. Oh mis mis. Plastik kapları da seviyorum. Benim çok var çeyizlik. Tupperware falan. Ee, bir sürü var. O kadar çok ki. Prefabrik konutta. Onları Allah kullanmayı nasip etsin. Koyacak yer yok. Bir kısmını çıkarttım ama yok yani. Şurada vardı. Daha önce de görmüşsünüzdür. Şöyle kıskaçlı güzel baklagilleri koyduğum şeyler vardı. Ee, kapalı plastik kaplar vardı. Ama buradan almıştım. Başka yerde de görmedim arkadaşlar. Ee, gene ondan almak istiyordum bir tane.